Arkamda bu kadar taraftar camia olmasa, çünkü bu bir günlük yapılmıyor. Aylardır yapılıyor. Kimse yazamıyor. Niye? Yazarsa karşısına şey çıkar, linçlenir diye yazamıyor. Kamuoyu baskısından. Yani onların sevgisi olmasa şimdiye kadar lime lime edilmiştim. Buna adım kadar eminim. Sizlere de yani herkes gönlünce söylesin. 1000 tane konu gelmiştir değil mi? İftira. Gelmemiş insan yoktur. Burada siz gelmemiş insan yoktur. Bu nasıl bir düzen arkadaş yani? Yani ne? Kendimce yani çünkü sürekli insan o öz eleştiriyi de yapabilmeli. Şunu hata oldu mu? Tabii ben her seferinde şu konuda hata ettik. Kendimi değerlerken, puanlarken bile %65, yani 6,5 not mu verdim, 6 mı verdim hatırlamıyorum yani. 2 senemin ortalamasını onu verdim. Yani ben zaten her türlü hatanın farkındayım. Onlar için defalarca özür dilediğim bir sürü konu olmuştur. Yani en çok bir sözle ilgili oldu. <laughs> Diğer konularda da hep özür. O yüzden ne yaptım diye düşündüğümde kendi kendime şunu gördüm. Nerede sponsorlukla ilgili eleştiriliyorum. Ben kendi cevabımla bakın Galatasaray'ın zaten şöyle bir strateji vardı. Erden futbolla ilgilenir. Herkes diğer konularla. Öteki konular çok anlatılmak bile az az. Yani mümkün olduğu kadar azca yapılıyordu. Bunlar da mesele değil. Yani kimin ne yaptığının şeyi de yok. Sadece şunu anlatmak zorundayım. İşte sponsorluklarla ilgili eleştirildim. Ben kendi tamamen bireysel çevremle Galatasaray'a 40 milyon dolar gibi milyon euro bir sponsorluk imzalatmışım. Benim sponsorluklarım dışında. Şu dönemde sadece. Son bir senede, ilk bir sene çünkü sponsorlukla veya herhangi bir şeyle ilgilenmiyordum. Ve bu sene sponsorlukların geldiği noktayı biliyorsunuz. Burada da katkısı olan Niyazi abiye, Emin İmamoğlu'na, İbrahim Hatipoğlu'na ve katkısı olan herkese, Eray Bey'e, Eray abiye buradan da teşekkürlerimi iletiyorum. Galatasaray'ın maç günü gelirlerinin nereden yani 8 katına 9 katına çıkarılmasına mücadele ederek, şey yaparak diyeyim, sonuna kadar mücadele ederek katkı sağladım. Bu sene 2 milyarı da geçiyor. Yani aklıma gelmiyor. İşte Puma anlaşmasıyla övünüyoruz. Bunlarken yani şunun için şunu yaptım bunu. Sonra da diyorlar ki yaptığını söyle. Ya arkadaş bunun için özür diliyorum ama söylemek değil bu ya. Bu kadar şeye rağmen neden bunlar yapılıyor'yu anlatmak için. Ve bunu zaten bu şekilde söylemek zorunda bırakılmak da maalesef ki doğru değil. İşte Puma Nike anlaşmasını yine yani ne diyeyim, Görüşmelerini tek tek başıma yaparak çoğu görüşmesini ikisinin arasında eğer bu sene 720 bin forma satıyoruz inşallah ki biliyorsunuz çoğu zaman forma olamıyor Nike'ın bir süre meselesinden dolayı. Şimdi Puma anlaşmasıyla o da değişiyor. 1 milyon forma satmış olurduk bu sene eğer formalar olsa, daha fazlası da olabilirdi en az. 1 milyona 1 milyon diye kıyasladığımızda senelik 50 milyon dolara yakın bir fark var yeni anlaşmayla. Kazanç olarak böyle bir fark var. Dolayısıyla buna vesile olduğum, işte şu övündüğümüz birçok proje var. İşte Florya projesi, Mecidiyeköy, ta Burak Başkan'ın zamanında bizzat bu projeleri geliştirip Burak Başkan'ın önüne koydum. Birlikte o zaman şeyler yaptık. Bu projelerin başlangıçlarının hepsini fikir aşamasından, yani fikir olarak da önlerine koydum. İnsanları tek tek ikna etmeye çalıştım. Ama sustuk. Bu iftiralar dursun diye olmadı. Dediğim gibi son 6 ay, 7 ay daha da başka bir boyuta gitti. Florya'ya taşındı işler. Oralara geldi. Oradaki insanlar da yani takdir edersiniz ki minimum haftada 5 gün ben oradayım ve 2 senedir çok iyi bir ilişki oluşturduk. Herkes de seviyor. Böyle şeyler olunca onlar da güceniyor veya bir sahip çıkma arzusu oluyor. Orada bile bunu herkes şahittir. Dedim ki işte kaç ay önce hatırlamıyorum. Dedim ki herkese sarılacağız. Bizim tek formülümüz herkese sarılmak. Başka türlü bu işi yapamayız, yönetemeyiz. Herkese de sarıldık. Hatta dedim ki en çok bize laf eden insanlara sarılacağız ki başka türlü olmaz bu iş. Yani önce sesini çıkarmama daha da arttı. Sonra herkese sarıldık çözme için daha da arttı. Yani her şeyde tutunacak dallar teker teker kırıldı. Dolayısıyla bu noktaya geldik. Notlarıma da bakıyorum. Yani bugüne kadar böyle geldik. Bundan sonra ne yaşanır onu da bilmiyorum. Yani bu konular nereye gider onu da bilmiyorum. Ama şunu da her yerde söylemeye çalıştım. Keşke bir günde bu işler o şey oldu hemen ben olmuyorum diyebilseydim. Çünkü şampiyonluk yarışında diyemedim. O zaman bu işler bu noktaya gelmezdi. Çünkü şöyle bir şey de oluyor. Sürekli Erden Timur konuşuluyor ve gerçekten çok bundan ne diyeyim rahatsız oluyorum. Şundan dolayı bir gün işte Kadir Bey, Süleyman Bey Kemerburgaz açılışında sormuştu. Artık orada isyan ettim. O duygu içerisindeyim. Yani Erden Timur kim diye söyledim. Yani Galatasaray Devasa bir camia. Yani bizler deryada bir damla, yani karınca şeyi gibi. Bu kadar büyük bir camiada bir insanın hiçbir önemi yok. Yani ben o gün o örneği vermiştim. Burada bir sürü başkanlar var. Hepsi şampiyon olmuş. Kaç defa şampiyon olan var. Avrupa şampiyonu olan var. Kişilerin de hiçbir önemi yok. Yani her zaman camialar tabii ki en büyük ama Galatasaray gerçekten devasa bir camia ve bu kadar şey varken konuşulmayı da tercih etmiyorum. İnşallah bu konu, çünkü ben olurum, o olur, bu olur, bunlar hiç kimse Galatasaray'ın, yani herkes için bu bir şans. Ben bunu bilerek hep bunu şey yaptım. Hepimiz için şans. Ve bu milyon tane insan, bugün de söyledim, bizim yerimizde olmak istiyor. Ya bunlardan %5'i bizden daha iyi yapsa bu görevi, %5'i. Demek ki yani 5 milyon insan olsa 250 bin insan eder yani. 250 bin senden daha iyi adam yapacak adam varken sen bu görevdesin. Bu şükredilmesi gereken bir şey.